Herkese merhaba, ben Büşra. Yine dayanamadım ve kitap aldım. Toplamda 12 tane kitap aldım. Şöyle göstereyim. Kolide geldiler. Daha önce koliyi ben açtım çünkü kardeşimin de aldığı bir kitap vardı ve hemen okumak istediğini söyleyince gelir gelmez açtık ve kitabını aldı. Diğer kitaplara da baktım. Herhangi bir sıkıntı, bir sorun, bir hasar falan görmedim. Karşılaşmadım. O yüzden mutluyum. Yine Amazon'dan aldım. Zaten her zamanki gibi son alışveriş videolarımda bahsetmişimdir uzun uzun. O yüzden çok uzatmak istemiyorum. Bir de şunu söylemek istiyorum. Kitaplığın neden böyle diyecek olanlar illaki olacaktır yorumlarda. Arada sırada kitaplarımın hava alması için ters çeviriyorum. Size de tavsiye ederim. Hem kitapları daha uzun ömürlü kullanabilirsiniz, hem de kitap böceklerinin önüne geçebilirsiniz ya da kitap sararmalarının önüne geçebilirsiniz. Bu şekilde yani haftada değil pardon ayda bir ya da iki kere bu şekilde ters kullanıyorum. Bir iki gün böyle kalıyor, sonra tekrar düzeltiyorum. Daha dün yaptığım için düzeltme fırsatı bulamadım. Bunu açıkladıktan sonra kitaplara geçelim. Gerçekten çok merak ettiğim kitaplar aldım ve farklı kitaplar olduklarını düşünüyorum. Yani benim tarzımın dışında kitaplar da aldığımı düşünüyorum. Zaten ben her tarz okuyorum, orası ayrı ama hemen zaten göstereyim. İlk olarak göstermek istediğim John Green'den daha önce ben hiçbir kitap okumadım ve Aynı Yıldızın Altında kitabı çok övülen kitaplarından ve herkesin sevdiğini de bildiğim için bu kitabı almak istedim. Kitabın filmi de olduğunu biliyorum. Okuduktan sonra zaten ben filmini de izlerim diye düşünüyorum. Gerçekten kapak tasarımı falan çok güzel. Pegasus Yayınları güzel olmaması gibi bir ihtimal yok. Bu arada Pegasus Yayınları'nın kitapları oldukça uçmuş. Şaka gibi gerçekten fiyatları görünce bayağı şaşırdım ama olsun. Arada sırada alıyorum. İç kısmını da bu şekilde merak ederseniz diye göstermek isterim. En kısa zamanda okuyacağımı düşünüyorum. Zaten merak ederek aldım. Yazarı beğenirsem diğer kitaplarına da şans vermeyi planlıyorum. Böyle koyalım. Bir diğer kitabım Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde. Bu kitap da herkesin okuduğu, sevdiği kitaplar arasında olduğunu biliyorum. Ben okumak için çok geç kaldığımı düşünsem de yine de alıp okumak istedim. Bu kitap biliyorsunuz Mustafa Kemal Atatürk'ün zamanında Türkçe'ye çevrilmiş ve Atatürk bu kitabı okuduktan sonra oldukça etkilenmiş ve bütün okullara dağıtılmasını, okunması gerektiğini söylemiş. Ben de o yüzden merak ettim. Konusu falan oldukça ilgimi çekti. Okuduktan sonra zaten yorumlarımı sizlerle paylaşırım. Bu kitapta gerçekten beğeneceğimi düşünüyorum. Bayağı etkili olduğunu düşünüyorum ve içinde bir takım resimler de var. Böyle ben resimli olduğunu bilmiyordum. Birkaç sayfasında bu şekilde resimler var. Şöyle bakalım, güzel olacağını düşünüyorum. Bir de bu kitap bayağı uygun Amazon'da. Eğer almak isterseniz kitaba bakabilirsiniz. Diğer kitabım Stefan Zweig'den Satranç kitabı. Bu kitap bende vardı ama kardeşime aldım. O da okusun istedim. Ben çünkü altını çizdiğim birçok yer vardı ve ona da almak istedim. Ayrıca kitabında bulunsun istediğim için Satranç kitabını da aldım. Yazarın korku kitabı benim favorim. İkinci favorim de tabii ki Satranç kitabı. Çok severek okuyorum yazarı ama her kitabını sevemedim. Sadece Satranç ve korku kitabını tavsiye ederim eğer yazara ilk defa başlayacaksanız. Bir diğer kitabım Şeker Portakalı.
Yine bunu da okumakta geç kaldığımın farkındayım ama geç olsun güç olmasın diyorum. Herkesin beğendiğini yine biliyorum. Ve Küçük Zeze ile ben de tanışmak istedim. Onun hayatını çok merak ediyorum. Ama ikinci ve üçüncü kitaplarını almayı pek fazla düşünmüyorum. Çünkü bilmiyorum, bu kitabın bana yeteceğini düşünüyorum. Zaten en övülen kitabı bu olduğu için bunu da bırakacağım. Diğer kitapları da Güneşi Uyandıralım ve Deli Fişek'miş devam kitapları. Ama ben dediğim gibi onları almayı pek fazla düşünmüyorum. Amazon sitesinde gezinirken böyle ilgimi çekti. Bayağı da uygun bir fiyatlıydı. Dedim ki böyle arada çerezlik okuyabilirim. Araya alabilirim, böyle kafamı dağıtmak için olabilir diye düşündüm. Konusu hakkında gerçekten hiçbir fikrim yok. Eğer okuduysanız yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Soyut Şeyler Müzesi'ni aldım. Yani kitabı daha önce ben hiç kimsede de görmedim açıkçası. Bilmiyorum nasıl olur. Belki de hiç beğenmeyeceğim ama yine de bir şans vermek istedim. Kapak tasarım falan böyle hoşuma da gitti. Bilmiyorum. Umarım kötü <laughs> olmamıştır yani. Bu arada bu da Pegasus Yayınları ve 10 lira falan da hani böyle bayağı uygundu. O yüzden alayım dedim. Arada okurum diye düşündüm. Bir diğer kitabım, evet gösteriyorum. <laughs> Hazır mısınız? Stephen King'den Mahşer'i aldım. Böyle tam metin. <laughs> Böyle bayağı, yani bayağı kalın. Bunu böyle elimde falan zor tutarım gibi düşünüyorum. Çok merak ettiğim kitaplardan birisi ve ben yazarın artık böyle kitaplarını okumak istiyorum. Beğeneceğimi düşünüyorum. Bilmiyorum iyi mi yapacağım kötü mü ama şans vermek istiyorum. Bu yazarın o kitabını da almıştım. Büyük ihtimalle bundan sonraki ya da bundan önceki alışveriş videomda görmüşsünüzdür. Bu kitabın size konusunu okumak istiyorum. Konusunu okuyunca oldukça ilgimi çekti. Şöyle ufaktan bir konusunu okumak istiyorum sizlere. Biyolojik denemeler yapılan bir kuruluştan kaçan biri kısa süre sonra domino etkisiyle insanların %99'unu yok edecek mutasyona uğramış ölümcül bir grip mikrobunu yaymaya başlar. Hayatta kalmayı başaran korku ve şaşkınlık içindeki bir avuç insan kendilerini kurtaracak bir lider arayışının içine girerler. Gerçekten oldukça etkileyici bir konusu var ve bayağı da kalın, gördüğünüz üzere. Kaç sayfaymış söyleyeyim hemen. 1216 sayfa. Ya yazardan aslında ben daha ince kitaplar almayı planladım ama bunun konusunu görünce ve indirimde olduğunu görünce yine de kaçırmak istemedim. Alayım dedim. Bakalım yazarı böyle devam edeceğim, yani başka kitaplarını almayı planlıyorum. Yazardan okuduğunuz kitaplar varsa ve etkilendikleriniz varsa lütfen aşağıya yazın. Ben de ona göre şans verebilirim. Bir tane de Hasan Ali Yücel klasiklerinden almak istedim. O da Madame Bovary. Konusu hakkında yine bir bilgim yok ama ben bu kitapları topladığım için, yani Hasan Yücel klasiklerini okumayı sevdiğim için zaten biliyorsunuz her ay bir tane iki tane okumaya çalışıyorum. Bu da eksik de almak istedim. Yani beğenebileceğimi düşünüyorum. Biraz zor okunduğunun farkındayım. Birkaç arkadaşım devam ettirememiş ya da bayağı zorlanmış okurken ama ben okuyabilirim diye düşünüyorum. O yüzden almak istedim.
Bir diğer kitabım yine kardeşimin kitabı. Bu kitabı gelmesi için sabırsızlanıyordu zaten. Geldiği gibi de hemen okumak istedi. Şöyle göstereyim. Arsène Lupin'den Kibar Hırsız'ı aldı o. Okumaya başladı. Böyle kartonda geldi bu arada. Diğer iki kitabı da burada. Kibar Hırsız dediğim gibi kardeşim de şu an o okumaya başladı. Birincisi bu Oyuk İğne. Bir diğeri de bu şekilde. Bunlar seri mi çok emin değilim. Birisi de dediğim gibi Kibar Hırsız'dı. 3 kitaptı bu şekilde. Yine bu da indirimdeydi Ren Yayınları'nın. Kutulu şekilde geliyor ama bunlar karton kapak, yani sert kapak değil. Bilginiz olsun bu şekilde. Bakalım beğenir mi? Ben okumayı pek fazla düşünmüyorum bunları ama o çok severse okuyabilirim. Dediğim gibi seri olduğunu düşünmüyorum ama seri ise de bir bilgim yok açıkçası. Yanlış bilgi vermek istemem. Ama kardeşim seri olmadığını söyledi. Bakalım. Kutusu da bu şekilde. Ve iki tane de çocuk kitabı aldım. Hemen onları da göstereyim. Bir tanesi Cesur Fırfır. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan çıkıyor bu. 2-3 lira gibi bir fiyatı var zaten. Oldukça da güzel. Resimleri falan çok tatlı. Şöyle göstereyim. Belki almak istersiniz. Bunları oğluma aldım bu arada. Onu okuyacağım. Böyle güzel. Beğendim yani. Çizimleri falan güzel. Şöyle tatlı bir kitap. Yine bir diğeri ve son kitabım. Yine çocuk kitabı. Kolim bitti bu arada. Şöyle uykudan önce 5 dakikalık masallar diyor. Bu da çok övülen bir kitaptı. Böyle tatlı, güzel resimleri olan, canlı bu şekilde. Kağıt kalitesi de güzel. Böyle bayağı da masal var içinde. Almak istedim. Şöyle göstereyim. Almak isteyen olursa resimleri gerçekten güzel. Yazıları da güzel. Anlatmak istediği hikayeler de hoşuma gitti. Bunu da almak istedim. Yine okurum diye düşündüm uykudan önce böyle. Aldığım kitaplar bu kadardı. Dediğim gibi gerçekten çok <laughs> memnun kaldım ve almak istediğim, son zamanlarda merak ettiğim bütün kitapları aldım diyebilirim. Şöyle size toplu bir şekilde göstereyim hepsini. Bu şekilde bayağı da almışım da almışım yani. Şöyle görebilirsiniz. Gerçekten hepsini çok merak ediyorum ve sabırsızlanıyorum okumak için. Aralarında okuduklarınız varsa yorumlarda yazarsanız çok memnun olurum. Ben de ona göre herhangi birinden başlarım diye düşünüyorum. Bu aralar zaten aldığım yeni kitapları okumak hevesim var. O yüzden böyle aldığım yeni kitaplardan başlamak istiyorum. Bir de şu iki tane çocuk kitabını aldım. Benim alışverişim bu kadardı. Arada sırada böyle yine alışverişler yapmaya devam edeceğim. Çünkü böyle almak istediğim kitaplar o kadar çok birikiyor ki hepsini bir an alamıyorum.
Ay ay alıyorum, yani aya bölüyorum. Her ay birkaç tane birkaç tane bu şekilde almaya devam edeceğim. Umarım okumaya vaktim, zamanım olur diyorum. Son olarak bir kitap daha göstermek istiyorum. Bu kitabı göstermeyi unuttum alışveriş videosunu çekerken ama sonradan eklemek istedim. Kitabım Kürşat Başar'dan Aklımda Hep Sen kitabı. Bu kitap bana hediye geldi. Instagram'dan tanıştığım sevgili Özlem'den geldi. Çok teşekkür ederim. Beni düşünüp bu kitabı yolladığı için çok mutlu oldum. Gerçekten içine de böyle not yazmış. Notunu görünce ayrıca mutlu olmuştum. Bu kitabı da göstermesem olmazdı burada. Ben Kürşat Başar'ın Başucumda Müzik kitabını daha önce okumuştum. Zaten biliyorsunuz. Çok sevmiştim. Bu kitabı çok sevdiğimi görünce bunu da bana hediye etmek istemiş. Ben de seve seve kabul ettim. Gerçekten böyle kitap hediyesi almak beni çok mutlu ediyor. Söylemek istedim. Tekrardan teşekkür ederim. Bu kadar da benim videom. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.